Koskoca Fenerbahçe'nin başkanına bir dünya hakaret ediyorsun. Bunda bir behis yok. Adam sana yüz yüze gelsen imza istersin dediği için ayıp ediyor. Doğru mu?
E ben ona demiyorum ki lafımı. Ben Ali Koç'a yine söylüyorum.
E bir
Vasıfsız.
yapıyor Cengo.
Arkadaşlar, beyler,
Erkan bu
Onu ne yapacağız?
beyler.
konuya değişsin ya çıkıyorum ben ha.
Siz hiçbir şey anlamazsınız. Ben bir tek görüyorum her şeyi diyor. Onu ne yapacağız?
Bu konudan çıkacağız çıkacağız.
Valla çıkalım, ben acayip gerildim, ben çıkacağım bak ha.
Abi şu konudan bir çıkalım ve mümkünse,
Ya bu valla bu kavgaya falan gidecek.
Abi ben
mümkünse
Burada kalp kırılacak, ben söyleyeyim bak.
anlamıyorum yani.
abi bak kalp kırmayın. Bak burada biz birbirimizi ne kadar zamandır tanıyoruz. Hiç bir tane laf söylendi diye de birbirimize tahammülsüzlük etmemize de gerek yok. Olabilir. O söyler. Onur zaten bizim burada kaç zamandır tanıdığımız adam. Ya kusura bakma brom da demesini de bilir. Sen de ona aynısını söyle. Brom ben yanlış anlamışım dersin. Biz birbirimizi yeni mi tanıyoruz? Sakin olun. Biraz frene basın, sakinleşin.
Fenerbahçe
Erkan sen konuyu çevir brom. Başka şeyler konuşalım istersen.
Oğlum öyle bir konuya girdik ki o kadar şey yapacaktım aklımda.
Abi ben tekrar bir
Hasan bir şey söyleyecek galiba.
abi bak ben bir şey
dakika Hasan, Hasan'dan önce
Konular kayıyor.
söyleyeyim. O da şu.
şunu söyleyeyim, ben çıkacağım abi. Ben biraz evvelki anlattığım şey yani Fenerbahçe'nin esas düşmanı, yani esas olması gereken e, hükümetin bu asayişi sağlaması.
Evet abi.
Fenerbahçe, Fenerbahçe camia olarak oraya baskı yapacak. Hükümete nasıl sen zamanında <coughs> Mesut'a e, pankart açtıysan oraya yükleneceksin abi. Çünkü burada Galatasaray'ın önünü kesmesi gereken, Galatasaray'ın yaptığı yaptığı <clears throat> üçkağıt diyesin, işte kumpas dersin, ne dersen de bunların önünü kesmesi gereken yer, yapması gereken yer Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti, Türkiye Cumhuriyeti'nin hükümeti. Hesap sorulması gereken yer orası. Galatasaray değil. Eğer sen burada e, böyle bir şeye müsaade ediyorsan tabii herkes çalmaya çalışır. Gayet normal. Amerika'da insanlar niye kanunlara uyuyor? Ya da Belçika'da uyuyorlar. Çünkü Belçika'daki kanun adamı götünden şişler diyor. Ben burada bir şey yaparsam hükümet benim anamı ağlatır diyor. Atar beni sınır dışı yapar diyor da hapse atar diyor. E sen Türkiye'de bunu yapmıyorsan Fenerbahçe mi yani bu kanunun koruyucusu? Fenerbahçe mi? E, o zaman Fenerbahçe'ye versinler bütün yetkileri. Fenerbahçe yapsın bu işi abi. Hükümet burada sorumlu. Sen yanlış yere yönleniyorsunuz. Bak size diyorum ki Ali Şen de bununla başa çıkamadı. Aziz Bey de başa çıkamadı. Yani bu adamların çıkama, başa çıkamaması gayet normal.
Abi o zaman Serben abi bir şey soracağım abi. Mesela gidiyorsun ya onlarla görüşüyorsun. Bak mesela kaç defa sen şeye çıktın. E, Cumhurbaşkanı'yla konuştun mesela, tamam mı? Büyük bir ihtimal bunlar gündeme gelmiştir.
Evet.
Aynı başkan şunları da söylemedi mi? Dedi ki yine ya Cumhurbaşkanı'nın bunlardan haberi yok. İşte o biraz daha böyle korumacı tavır aldı orada. Abi orada aslında korumacı tavır almasa da bak ben bunları bunları konuştum. Bunları bunları bana söz verdi. Bir dahaki konuşmamda bak bu sözlerin hiçbir tanesi yerine gelmedi. Bak gene bunları istedim gene olmadı.
Abi şimdi bak şimdi şimdi bak.
Böyle bir sürece götürseydi bize. O daha mantıklı olmaz mıydı abi?
Şimdi bak bir şey tamam bak şimdi bak dediklerin doğru ama demek istediğim şu.
O zaman onun karşılığı olurdu bende.
Türkiye'deki sen konjonktürü biliyorsun değil mi abi? Şimdi burada insanların da başına bela sokmayalım ama Türkiye'deki konjonktürü herkes biliyor değil mi abi? İnsanlar ağızlarını açamıyorlar. Kimse açamıyor. Yani muhalefet partisinde bile herkes konuşamıyor. Bu adam kalkıp da e, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanıyla senin dediğin gibi ben bu adam bana söz vermişti ama bu yapamaz diyemez. Böyle bir dünya yok. Bunu kimse diyemez. Ve kimse de bekleyemezsin. Haksızlık. Diyeme, bekleyemezsin yani. O, ama bugünkü yaptığı ne? Diyor ki abi hükümet bu işi yapmıyor. Bu ne demek? Bak Sayın Tayyip Erdoğan, ben artık sizin dediklerinizden, verdiğiniz sözlerden bıktım. Bana artık, ben artık gemileri yakıyorum. O mesajı veriyor. O mesajı veriyor artık. Çünkü kolay değil abi. Bak diyorum burada adamlar, insanlar ağızlarını açıyorlar. Abi sen ne biliyorsun ya? İnsan ağzını açıyor. Sabahleyin evinde karakoldan alıyorlar. Şey, evinden alıyorlar abi adamı. Evinden alıyorlar.
Bak abi, Rıdvan Dilmen devlete yakın bir isim mi senin nezdinde? Nasıl birisi?
Rıdvan her yere yakın bir insan abi. Hayatı boyunca da öyleydi.
Ha bak o ne demiş abi? O zaman gel böyle bunu bir referans alalım. Bunun üstünden yorumlayalım.
Buyurun.
Bak ne demiş Rıdvan Dilmen? Ali Koç Bey, devlet müdahale etmeli diyor ya. Devlet böyle bir durum varsa siz orada ne yapıyorsunuz diye soruyor. Devlete UEFA bizi mahveder olmaz diyorlar. Aynı kişiler on üç hakem gittiği zaman neredeydi? UEFA bir şey dedi mi diyor. Mesela sen bunu nasıl algıladın?
Abi tam anlayamadım. Özür dilerim Erkan. Düşünüyorum. Yani e, Ali Koç'a mı eleştiriyor böyle bir şey dediği için? Tam anlayamadım olayı.
Sen, ben, ben de öyle algıladım abi. Sanki Ali Koç'u sen orada niye varsın diyor. Yani öyle devlete sokacaksın.
Abi bu de, tamam anladım da şimdi o, o, ortadaki M H K'ydi, T F F'ydi bunlara atayanlar devlet.
Çünkü devlet diyor ki yok öyle bir şey diyor.
Yani bu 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 adamların bu adamlara ceza verme yetkisi yok ki. Yani Fenerbahçe'nin de yok, Galatasaray'ın da yok. Yani Beşiktaş'ın da yok. Oradaki asayiş sağlamakla görevli insanlar Türkiye Cumhuriyeti'nin e, hükümeti. Ya burada tabii ki artık adam diyor ki yani kardeşim bu bir sene değil, iki sene değil. E, Fenerbahçe'nin bazıları on sene diyor, on sene falan değil. Ben yani yaşım yetiyor. E, otuz senedir Fenerbahçe, şey kırk senedir Fenerbahçe izliyorum. Kendimi yani bilinçli olarak kırk senedir izliyorum. E, kırk sene Fenerbahçe yapılanlar ortada abi. kırk senedir diyorum abi. Bak kırk sene diyorum abi. Yani biz Dündar Sizler'i de hatırlıyoruz. Siz hatırlamıyorsunuz. O Didier Six'in bir gece Dündar Siz olduğunu hatırlıyoruz. Ali Uras zamanında yapılanları da hatırlıyoruz. Haluk Ulusoy'u da hatırlıyoruz. Ya bunlara artık ya devlet sahip çık, devlet buna karışmayacaksa ne oldu mesela? Niye biz iki binde seçimden önce e, Mesut Yılmaz adına pankart açtık? Niye abi? Çünkü dedik ki bunlara hükümet olarak siz destek veriyorsunuz. Siz bunlara mani olmuyorsunuz dedik ve o pankartı açtık. E şu anda da yapılması gereken o. Çok geç kalındı. Onu çok geç kalındı şu an. Çok geç kalındı. Bunu zamanında ben isterdim ki ya Aziz Bey de bunu yapmadı ama Aziz Bey ben yine suçlamam. Yani adam kalkmış içeri girmiş, zor bela yırtmış kendini. Kalkıp da orada Aziz Bey, e, Tayyip Erdoğan bundan arkasında diyemez. Yani bundan bunu beklemek haksızlık abi. Ben böyle bir haksızlık yapmam yani. Bunlar kolay şeyler değil. Ama bugün Ali Koç yaptı bunu abi.
Ali Koç yaptı hükümete bunların arkasında ya siz varsınız, mani olmuyorsanız siz bunlara ortaksınız dedi abi. Daha ne desin adam?
Tamam abi. Çeksinler bu takımı.
Bence de.
Abi çekelim, hiç oynamayalım daha ya. Vallahi bak. Çekelim abi madem zaten öyle. Tam siyaset hepsi var, konuşamıyorsun. Hiç kimse şey yapamayacak. Abi tamam abi, kapatsınlar bu kulübü ya. Çeksinler. E, oynamıyor.
Abi biraz sanki Uğur Dündar'ın gelmesi Canip yanlış anlaşılmasın.
Uğur, U- Uğur Dündar oradan.
Biraz o bizi siyasileştirirdi yani.
Onu ben zaten eleştiriyorum her zaman.
Ya abi biraz mı?
Uğur Dündar'ın Uğur Dündar'ın onu yapmasını eleştiriyorum ama Fenerbahçe Başkanı bugün, bak Fenerbahçe Başkanı'ndan bahsediyorum. Uğur Dündar'dan demiyorum. O siyasi olaya girmeden hükümet eleştirisini güzel bir şekilde yaptı. Ee, Canip'ciğim çekilmek değil. Bak çekilmek değil. Adam diyor ki hedef bu. Yani bizi bize sorun çıkaranlar bunlar. Bununla mücadele edeceğiz diyor. Sen mücadele etmek yerine takımı çekmeyi de düşünebilirsin. O olabilir. Ben sana saygı gösteririm. O da diyor ki abi hükümet bizi yapıyor. Hükümetle mücadele edin diyor abi. Hedefimiz yani, yani hedef gösteriyor adam. Daha ne desin ya? Bak yarın göreceksiniz. Yani bütün hükümete yakın medyalar, medya, yazılı, görsel, e, Twitter atan, tweet yazan, bütün hepsi Ali Koç'a neler söyleyecekler. Bak göreceksiniz. Hükümete bunu söylediği için. Göreceksiniz. Siz anlamadığınız olayın ne olduğunu. Adamın söylediği çok...
Peki taraftar nasıl bir şekil almalı sence o zaman?
Abi
Ha ben de onu soracaktım Erkan ya.
Anlamadım.
Taraftar olarak biz ne yapalım?
abi taraf abi tabii ki çünkü sen taraftar olarak buna inanmıyor musun abi?
Arkasında mı durmalı?
Başkan dedi diye demiyorum ben. Sen tar
Ama ben benim bir tarafımda şunu diyor, ben Fenerbahçe siyasete ne kadar da benim görüşüm o tarafta da olsa bu Fenerbahçe'nin bu siyasi ilişkilendirdiğin zaman sıkıntı yaratıyor.
siyaset değil bu. Bir dakika ama. Bir dakika ama. Bak ben de hatta tweet attığımda dedim bu siyaset değil diye. Çünkü siyaset yapmıyor. Diyor ki Türkiye hükümetinin bu asayişi sorumlu, bu asayişi sağlamakla sorumluluğu var diyor. Sen bu sorumluluğu yirmi senedir üstlenmiyorsun diyor. Yani istersen C H P'li ol, beni ilgilendirmez ki. İstersen e, M H P'li ol, istersen D S P'li ol, beni ilgilendirmez diyor adam. Sen hükümet olarak A K P demiyor. Hükümet diyor bu işi sağlamakla mükellef diyor ve sağlamıyor diyor. O zaman sen bunlarla işbirliği yapıyorsun diyor.
O hal sonra diyor ki parçasıdır diyor zaten.
Evet tamam işte eğer
Eğer diyor ki böyle bir sistem varsa, bu kurgu varsa, eğer böyle bir şey sesini çıkarmayan hükümet de bunun parçasıdır diyor işte.
evet ve sen buna mani olmuyorsan evet tamam işte yani diyor ki eğer sen
Bak abi tam burada bir şey söylemek istiyorum.
Sor, söyle sana da katılım.
Serkan abi çok özür diliyorum. Bak tam tam burada bir şey söyleyeceğim. Bugün ülkede e, ufak bir hırsızlık olayında bile abi failler veya ne bileyim işte e, bir cinayet vakasında bir herhangi bir şeyde failler direkt olarak çat diye bulunup bunu haberleştirirler. Koskoca koskoca bir camia Ulu Çınar Fenerbahçe'nin otobüsü kurşunlanıyor ve senelerdir bunların faili bulunmadı. Bak şimdi başkanın açıklamasına getireceğim bugünkü e, ve bunu net olarak söylüyorum. Yani bu spor kamuoyunda veya herhangi bir yerde kimse de çıkıp bu şekilde konuşamaz.
Ve bununla beraber üç Temmuz gibi bir kumpas yaşıyorsun. Rezalet bir kumpas yaşıyorsun. E, devletin yargı makamı bunun kumpas olduğuna karar veriyor ve hala da senin e, zararın tazmin edilmiyor. Karşılanmıyor. Ve bugün adam çıkıyor açık bir şekilde bunu söylüyor. Ve ben bugün mesela şunu, tart- şunu tartışmak durumunda kalıyorum. Bazı Fenerbahçelilerden. Kimse üzerine alınmasın. Yani bugünkü time'ın konusu belli bir kesimden. E ne gerek var, ne konuşuyorsun abi, konuşma abi. Lan adam doğruyu söylediği zaman ben bunu söylersem bunun kime faydası var? En önemlisi kimi siktir et. Bunun Fenerbahçe'ye ne faydası var? Doğruyu söylüyorsa doğru söyledi diyebilmemiz lazım. Birini illa sevip saymamıza gerek yok ya. Sevmesen de bir şey doğruysa doğru, yanlışsa yanlıştır. Fenerbahçe senelerdir bir, bir takım katliamlar silsilesine maruz kalıyor. Belli bir yapı bir dönemden sonra e, geldikten sonra ve bunlar bu zamana kadar güç kazandıktan, bu yapı böyle bütün ülkenin futbolunun damarlarına kadar kanser hücresi gibi işledikten sonra bizim bugüne kadar yaşadıklarımız herkesin malumu. Bizim bunu konuşmamız lazım. Buna çözüm olmamız lazım. Ha, ama siz şu lafı diyorsanız e abi biz bu işleri yapamıyoruz, konuşmayalım. O zaman kimse bana başarıdan bahsetmesin abi. Başarı istiyorum demesin. Sen bunlarla savaşmadığın müddetçe sen hiçbir zaman sürdürülebilir başarıya yakalayamayacaksın. Bak dün bir tane Galatasaraylı fenomen. Hiç hiç unutmuyorum. Çok güzel bir tweet attı aslında. Kendini açık etti. Her sene dedi Şubat ayında dedi Fenerbahçe'nin ligden mi çekilelim, onu mu yapalım, bunu mu yapalım diye işte bir şeyi var diye bir tweet attı bir Galatasaraylı fenomen. İşi çok doğru attı.
Hasan ben bir e, Hasan Bey eyvallah diyeyim ben.
Çünkü her sene aynı dönem.
Bir çıkıyorum abi.
Tamam.
Sayvan abicim görüşürüz
Teşekkürler.
Serben abi
Sonra gelirim.
abi, Allah'a emanet ol.
görüşürüz abi.
Sonra gelirim burada olursanız.
Sarven abi, Sarven abi bir D M'ne baksana bu arada.
Görüşürüz. Tamam.
Bak Hasan, o zaman bak bu nereye bağlayacağım biliyor musun konuyu? E, başkanın bitirsen ondan ben...
Abi şu lafımı hemen bitireyim. Ondan sonra sen sor.
Heh.
Yani bir noktalık bir cümlem kaldı. Ee, dün Galatasaray fenomeni dediğim gibi bir paylaşım yapıyor. Her sene Şubat ayında aynı senaryo. İşte Fenerbahçe her sene iyi gittiği dönemde çok kötü rağmen, kadroya rağmen Ersun Yanal'ın da zirveye oynadığı dönemde, rezalet oynattığı futbola rağmen Erol Bulut'un da e, iyi, e, lider olduğu dönemde Fenerbahçe bir takım hakem hatası adıyla geç, e, geçiştirilen ve aynı hakemlerin sürekli görev aldığı bir takım silsileye maruz kalıyor. Hata silsilesi. Biz bu yapıyı yıkmadan Fenerbahçe hiçbir şekilde sürdürülebilir bir e, başarıya ulaşamayacak. Nokta. Ben ayrıcalık falan istemiyorum kardeşim. Ben hakkaniyetli, adil bir lig olsun istiyorum. E, kazananın, e, kaybedenin kazananı tebrik edebildiği böyle bir lig olsun istiyorum. Bu kadar basit.
Tamam bak millet ne yazıyor biliyor musun? Bak ben de o, öyle bir cümle kullanacaktım az önce. Eğer zaten dizayn edilmişse, tamam mı? Lig dizayn ediliyor diyorsunuz ya. O zaman ligin şampiyonu belli değil mi? Niye bu kadar masraf? Niye bu kadar emek? Neden bu kadar şey yapıyorsun abi? Mesela bu sene Fenerbahçe şampiyon olmasa o zaman ne diyelim? Biz mevcut başkanın arkasında durmamız lazım. Niye abi? Çünkü başkandan büyük, Fenerbahçe'den büyük oyunlar dönüyor.
E peki biz nasıl şampiyon olacağız abi? Biz nasıl mesela başarı getireceğiz?
Abi işte bu başarıyı getirmek için bu yapıyla mücadele etmen lazım. Bu yapı da bugün başkanın söylediği gibi.
Ama tek silahın var, o da takımı ligden çekmek. Başka hiçbir silahın yok.
Bu, abi bak takımı lig,
Sen Fenerbahçe bir parti değil ki abi hükümete sokasın.
abicim takımı ligden çekmek, yani bu sorunun tam olarak nasıl çözecek bilmiyorum. Yani sen bir şeylerden mesela bir problemle karşılaştığın zaman hayatında bu problemin üstüne mi gidiyorsun bunu çözmek için, yoksa bunu halının altına mı süpürüyorsun? Bu bir çözüm değil takımı ligden çekmek falan. Ben şunu söylemeye çalışıyorum abi. Bugün en büyük mücadelelerden biri çok ciddi bir cümleyle başladı. Bu işin içine hükümetle dahil edilerek. Çok ciddi bir konuda bugün başkanın özellikle son konuşması çok kıymetli bir konuşmaydı. Anlatabiliyor muyum? Sen bunlarla savaşmak zorundasın. Çünkü sen hiçbir şekilde başarıya ulaşamıyorsun bu, bu sayede. Bak Aziz Yıldırım'ın ben demin diyorum ya yirmi senede altı şampiyonluğu var. Aziz Yıldırım'ın belki bu alçak yapı olmamış olsa belki on üç tane on dört tane şampiyonluğu olacaktı. Yani bu Fenerbahçe'nin başına dün gelmedi arkadaşlar. Bu senelerin devam eden bir şey. Bugün sesimiz çıkıyor gibi gözükmesin. Yıllardır aslında bizim sesimiz çıkıyor. Bugün ama en şiddetli şekilde bunlarla savaşmamız lazım. Yoksa bunlar değişmeyecek, anlayabiliyor musunuz? Ondan sonra bekle abi şampiyonluk gelsin, o gelsin, yok yıldız oyuncu gelsin.
E tamam.
Ya dün işte Adana Demirspor maçında santraforunda Lukaku oynasın, işte e, kanadında Ziyech oynasın abi. Adam attığın golü vermiyor. Adam e, düşürülen oyuncunun penaltısını çalmıyor. Nasıl kazanacaksın ki sen bunu?
Abi çünkü bugün mesela Rıdvan Dilmen'in dediği şey yani biraz şikeyle endeksli bir şey. Yani dört tane hakem şike yaptı diyor ama ortada kimse yok abi. Faali de yok, bir şey de yok.
İşte Erkan abi Fenerbahçe yıllar sonra ilk defa bu kadar cidden bir savaş açtı Ali Koç. Ya bu Ali Koç'tan başka bunu söyleyecek, maçı silecek hiçbir yönetici yok. İlk defa Ali Koç bu kadar cesaretli konuştu. Rıdvan Dilmen gidip bir şeyleri açıklıyor. Bizim taraftar da takıma inanmıyor ki biz nasıl şampiyon olacağız? Kimle savaşacaksın sen? Seni haftaya doğrasalar Ali Koç kime düşürdü?
Bakın abi.
Doğrasınlar bir şey olmaz diyecek taraftar var. Nereye şampiyon olacaksın sen?
Bakın ben şunu söylüyorum. Bu takımdan bağımsız, tamam mı? Sivasspor Galatasaray maçında takımdan bağımsız X ile Y'nin maçı olsun. Erkan Özdamar adında ee, bir hakem resmen sahada oynadı, oynanan futbolu hakaret etmiş ve alenen bir takımı kollayıp diğerini yıkmıştır. Bu Fenerbahçe'nin lehine de yapılmış olsaydı böyle bir şey, ben şunu söylüyorum. Bu hakem altı hafta dinlendirilip altı haftanın sonunda maç veriliyor. Yani bunun anlamı, bunun meali şudur. Süper Lig'de herhangi bir maçta inanılmaz büyük bir eyyam yaptıktan sonra sen altı hafta dinlendikten sonra hiçbir şey olmamış gibi tekrardan hakemlik yapmaya devam edebiliyorsun. Ya bu sizi rahatsız etmiyor mu ya? Allah aşkına bir cevap verin abi.
Nasıl olur da arkanızda arkanızdan
E, ediyor da bugünün mesela gündem maddesi olmalıydı bence işte Hasan. Niye biz mesela orayı pas geçti?
e, tamam işte. Evet abi işte pas geçti değil. Bilmiyorum. Yani bizim bunları konuşmamız lazım. Bakın bu lig marka değeri geldiği nokta bütün futbol camia yani